Yüzyıl Savaşları.
on üçüncü yüzyıl katedrallerin çığ gibi yayıldığı bir çağ oldu. on dördüncü yüzyıl Marco Polo'nun ölümünden sonra başlayan dönem üniversitelerin çağı olacaktır. bin üç yüz kırk üç Pisa, bin üç yüz kırk yedi Prag, bin üç yüz altmış bir Pavia, bin üç yüz altmış dört Krakow, Viyana, Erfurt, Heidelberg, Köln bin seksen sekizde, Paris bin yüz yirmide çoktan üniversiteye sahipti. Ardından Toulouse, Napoli, Salamanca ve Lizbon sahip olur. Roma'dan kaçan Papa Avignon'a yerleşir. Tarımda işler yolundadır. Avrupa nüfusu üçe hatta dörde katlanır ve yaklaşık yüz milyon sınırına dayanır. Çok fazla. Kaynaklar buna yetmez. Gerçekten de bin üç yüz on beşte korkunç bir kıyımın yaşandığı açlık baş gösterir. Ancak bin üç yüz kırk sekizde Kırım'dan gelen bir Ceneviz gemisinin taşıdığı veba çok daha korkunçtu. Vebanın o dönemdeki adıyla kara vebanın yayılışı çok daha yıkıcı olacaktır.
Tanrı'nın öfkesi tüm dünyanın üzerinde. Tüm bunlar başımıza Yahudiler yüzünden geldi.
Evet, doğru, Yahudiler yüzünden.
Yiyeceklere hastalık bulaştırdılar.
Kuyuları zehirlediler. Yahudilere ölüm!
Bu zavallı insanlara her kim zarar verirse hemen aforoz edilecek.
Ama dinleyen kim? Avignon'da bile her gün bine yakın insan ölür. Üç ayda altmış iki bin kişi. Yani kent nüfusunun yarısı. Sadece Avrupa'da üç yılda yirmi beş milyon kişi hayatını kaybeder. Yani kıta nüfusunun dörtte biri. Ve bunun üzerine bir de yüzyıl savaşları eklenir. Gözü kara Philip de Valois'nın Fransız şövalyeleri, Crécy'de ardı arkası kesilmeyen baskınları püskürtmeye çalışır.
Ha?
Ancak sonuç her defasında bitkinlik ve çok sayıda kayıptır. Yaşanan onca savaştan ve bozgundan hiç kimse en küçük bir ders çıkartmaz. bin üç yüz elli altı Poitiers, Crécy'nin birebir yeniden tekrarı. Ve işte ikinci Papa. Roma'da dördüncü Urban, Avignon'da yedinci Clement. İkisi de değiş tokuşta çok kibar. Fransa, Kastilya, Aragon, Napoli ve Ekos Clement'ın olacak. Kuzey İtalya, Almanya, İngiltere, İskandinav ülkeleri, Polonya ve Macaristan Urban'ın. Oxford'da rahip ve teolog Wycliffe, iki papanın kemik paylaşan iki köpek gibi toprak paylaşımını duyurur ve eleştirir. Aynı zamanda kiliseyi kıyasıya suçlar ve Canterbury piskoposu tarafından aforoz edilir. Bu kez rahip John Bale baş kaldırır.
Evet, evet, evet.
John Bale sonunda mahkum edilir. Ve işte Prag Üniversitesi Rektörü Jan Hus'un sözleri. Önemli olan tek şey Tanrı'nın kelamıdır, kutsal kitaptır. Geri kalan her şey sadece puta tapmaktır. Onlar daha iyi yemek yemek için dini kullanan şeytan, başkası değil. Amaçları daha iyi giyinmek ve insanlara daha çok hükmedebilmek. Romalı Papa bu devrimci rahibin tüm yetkilerine son verir.
Yeter artık, onu aforoz ediyorum.
Pisa'da bir konsey toplanır. Başkaldırıları önlemek için yeni bir papa seçilir. Böylece üç papa olur. Aforoz edilen Jan Hus konseye çağrılır ve imparatoru Lüksemburglu Sigismund'a güvendiği konusunda garanti verilir. Ancak Hus konseyin önünde imparator parmağını bile kaldırmadan tutuklanır, yargılanır ve ölüme mahkum edilir. Hus'un ölümü tüm halkta büyük bir korku yaratır ve Almanlara karşı genel bir başkaldırıyı tetikler.
Hus'un intikamı alınacak. Hus'un intikamı alınacak.
Kilise gerekli reformları zamanında yapamamıştır. Katolik birliğin kopuşu artık yakındır. Jan Hus'un yakıldığı yıl Azincourt Savaşı patlak verir. Bu savaşta Crécy ve Poitiers'in kusursuz bir tekrarıdır.
Dikkatli ol Go.
İyi misin Pierre?
Hı. Ne saçmalık.
Şimdi ne yapacağız?
Gidelim buradan. Burada küflenmeyelim. Hadi.
Tamam.
Gidelim.
Bu kadar yeter.
Evet.
Ben acıkmaya başladım.
Ha?
Olamaz. Kaçalım.
İmdat!
Demek paranı vermeyeceksin ha?
Yalvarırım bizi bırakın. Canımızı yakmayın. Lütfen.
Hadi. Hadi çabuk. <laughs> Al bakalım.
Kaçalım.
Kurtulduk.
Aha. Sizlere gerçekten minnettarız. Teşekkür, ederiz.
Teşekkür <laughs> Rica ederiz.
Hı? Hop. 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 Bu da ne?
Ne yapacağız? Oh.
İşte oldu. Gördüğün gibi hiç de o kadar zor değilmiş. Üstelik yürümekten daha az yorucu.
Şuraya bak.
Hadi tembel kalk artık. Şimdi ne yapacağım ben?
Gidip içeride neler oluyor bakalım.
Ha? Ha? Ha?
Ne pekala, konuşacak mısınız bayanlar? Paralar nerede? Evet, konuşacak mısınız?
İmdat!
Ha?
Bekleyin, geliyoruz.
Evet.
Aa!
Harika, harika.
Ay, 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 o, ay, o, o.
Hayatımızı kurtardınız yabancılar. Neden bizimle kalmıyorsunuz? Rahat edersiniz.
Adamlarıma iyi davranırım ve bence senden iyi bir demirci olur. Yardım etmek ister misin?
Ah, ah ben Gro'yu tercih ederim.
Tamam, kabul, kabul ediyoruz.
Harika.
La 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 la.
Görüşmek üzere üstad.
Güle güle Guillaume, güle güle. Kendine çok iyi bak evlat. Burginyonlar ve Armanyaklar birbirlerini boğazlarken İngilizler sakince Fransa'yı işgal etme peşindedir. Yunus Charles Bourges'a sığınır. Annesi Isabeau de Bavière bu serserinin tahtta hiçbir hakkı yok demiştir.
Oh.
Aa.
Aa. <laughs> Görüşürüz, ben gidiyorum.
Hmm. Günaydın Piero.
Merhaba.
Evet, işte bu. Bu benim son icadım.
Peki ne için bu?
Tuvaletini yapıyorsunuz.
Alın bakalım, alın.
Size ormanda avlanmayı öğreteceğim.
Alın.
Göreceksiniz, çok ilginç.
Hu hu, merhaba.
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 Tatlım.
Merhaba.
Güle güle.
Bekleyin. Bekleyin.
Ben böğürtlen toplamak istiyorum. Ah, bir tane daha. Ah, ne güzel.
Oldu. Bakın ne buldum.
Peki ya bu?
Ben de ona burada şehirden daha sakin bir hayatımız var dedim. Ah, geldiler.
Bakın ne getirdik.
Anne, Şunlara bak.
Hey bakın. Merhaba Bay Guillaume.
Merhaba.
Az önce seyyar satıcı geldi anne.
Baharatlar, kumaşlar ve doğunun meşhur halıları. Evet, bunları satmıyorum. Sadece öneriyorum. Hadi mumlarımdan, her derde deva baharatlarımdan alın. Takılar ve güzel kolyelerim sizin için Bayan Pierrette. Bunları alın, pişman olmayacaksınız.
Aa, Hayır Guillaume, çok pahalı.
Hiç de değil.
Tamam, alıyorum ama...
Hmm, bunu size veriyorum. Daha iyi bir teklifim olmazdı.
Aa, Hı.
Hadi şerefe.
<laughs>
Hmm. Al. Sen arkadaşımsın. İndirim yaptım.
Merhaba çocuklar.
Hı?
Hadi.
Ah, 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 ah. Oh. Ay. Ah. Ah.
Ya, seni lanet makine, bırak hemen sakalımı.
Aa, yine ne icat etti acaba?
Piero.
Evet.
Al şunu. Bu yeni icadıma sıkışan sakalımı kesmek için yaptığım diğer bir icat. Hadi.
Ee,
Oo.
Ha, merak etme, uzar. <laughs> İşte bir sonraki icadım. Ağırlıklı sarkaç. Tıpkı bir saat gibi çalışacak.
Aa, aa.
Ee, e, kaç, kurtar kendini.
Ay.
Ee, e, e.
Hadi bayanlar bu tarafa. Piliçlerim taze ve yumuşak. Birini seçin.
E şunu.
Hadi bayanlar, hadi bayanlar. En güzel elmalar burada.
Ah.
İnanın bana, içinde bir tek çürük bile bulamayacaksınız.
Bir sorun mu var?
En güzel mumlar burada.
Pastalarım tam size göre. Hadi bayanlar. Hiç tatmadığınız pastalar.
Asla bitmez. En güzel mumlar burada.
Herkes bir tane alsın. Hadi.
Ve tüccarlar patronları Aziz Crepin'i onurlandırmak için bir tören düzenlediler. Kentte işlerin iyi gitmesi için.
Hoşça kalın dostlarım. Görüşmek üzere. Hadi.
Ho.
Gidelim.
Bize. Bize. Bize.
Buyurun baylar.
Ve işte balıklarınız. Hadi yiyin, çok beğeneceksiniz.
Ay affedersin.
Bu şeyler nasıl yeniyor böyle?
Ben- İşte böyle.
Aha.
Oh, çok şekersin.
Tam da kızlara göre bir iş. <laughs> Oh,
Al bakalım. Akıllı olduğunuzu mu sanıyorsunuz ha? Gel bakalım buraya.
Ay.
Aa, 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 aa.
Dinleyin. Bu inanılmaz. Tanrım, dinle. Bak buna kimse inanamayacak. Genç bir kadın Yunus Charles'ın yaşadığı Chinon şatosuna atıyla gelmiş. Charles kurnazlık olsun diye kendi yerine mahiyetindeki soylulardan birini oturtmuş tahta. Genç kadın hiç tereddüt etmeden kötü giyinmiş Charles'ı sezmiş. Önünde eğilmiş ve gayipten duyduğu seslerin ona bir görev verdiğini ve krala tacını giydireceğini söylemiş. Charles da ona hemen bir ordu ve en gözü kara Armanyak subaylarını tahsis etmiş.
Bravo, bravo.
Ona destek vermek şart.
Jean şu an kuşatma altındaki Orlean'a gidiyor. Kenti kurtarmaya yemin etmiş. evet, İşte böyle.
Gidelim mi? Merak etmeyin, birlikte başaracağımızı biliyorsunuz.
Merak etmeyin, başaracağız.
Hoşça kalın. Çocuklar artık büyüdü. Yardım ederler size.
O genç kadını tek başına bırakacak değiliz ya.
Kuşatma altındaki Orlean şehrinin savunucularında moral tam anlamıyla sıfırdı. Ta ki İngiliz savunmasını yararak şehre giren Jean ve adamları gelene dek.
Hadi. Saldırın.
Ve düşman kalesine yapılan bir baskın sırasında...
Bana.
Ne yapacağız?
Böylece yedinci Charles, Rem kentindeki katedrale Fransa kralı olarak taç giymek için yola çıkar.
İyice anladınız mı? Planımız çok basit. Siz şu taraftan saldıracaksınız. Siz de şuradan. Şaşkına dönecekler.
<laughs> Çok iyi plan şef.
<laughs>
Tabelan gerçekten güzel oldu.
Merhaba Pierre.
Merhaba Guillaume.
Aa, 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 ama ama bu mümkün değil. Aa, aa. Alarm!
Alarm! Alarm! Alarm! Alarm! Alarm! Alarm! Alarm!
Pekala, siz şu tarafa, siz de bu tarafa.
<laughs>
<laughs>
Birini bile ıskalama.
Kendinizi okçu falan mı sandınız?
Bravo, bravo, bravo.
Ay, ay.
Taşınabilir her şeyi almayı unutmayın. Her yeri ateşe verin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hem de çok yakında.
Bunu nasıl onaracağız?
Durun, gidip senyörden marangozlar için kereste isteyelim.
Bize asla vermeyecektir.
Ama o bizi korumakla görevli.
İnanın bana, bizi dinleyecektir. Efendim, bizi koruyamıyorsunuz. Tüm hasardan siz sorumlusunuz. Evlerimizi yeniden inşa etmek için sizden bize kereste sağlamanızı istiyoruz.
Aa, ne dedin? Söz konusu bile olamaz.
Ha.
Yapmayın senyor, bu sizin elinizde.
Pekala, tamam. Size elli papele satıyorum.
Ama bu çok fazla. O kadar paramız yok.
Durun, benim bir fikrim var. Bize bu iyiliği yapar mısın?
Elbette. Al.
Ah.
Ama bu para tam değil, iki tane eksik.
Hı, a.
Ne?
Ah, siz bana bırakın.
Tamam.
Bir dakika.
Ee, ne? E, e, hayır, hayır. Dur, dur. Kes şunu.
İşte.
Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Eski haline geldi değil mi? Hı?
Ha. Asker kaçakları olmalı. Ah! Ah! Oh!
Bitkin düşen dostlarımız bir kez daha kentin güvenli kalesinde yaşamaya karar verdi. Orada hayat daha güvenli olacaktır. Ya bekleyin dostlarım, durun, beni bekleyin.
Bence Saint Etienne onuruna bir şey yapmak gerek.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba Guillaume.
Oh.
Aa.
Merhaba dostlarım.
Merhaba Guillaume.
Yardımınızı esirgemeyin. Tanrı geri verecektir. Ah, teşekkür ederim. Yardımınızı esirgemeyin. Tanrı geri verecektir.
Yardımınızı esirgemeyin.
Bir yardım lütfen.
Oh. Al.
Tanrı geri verecektir.
Aa! Kim yaptı bunu? Pekala. Ha. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Nasılsın?
Herkese haber verin. Hadi.
Aa!
Evet, ne diyorsun? Güzel olmadı mı?
Evet ama merdiven nerede? Planda vardı.
Pekala, bir bakalım. Hı hı. Ha, evet doğru, haklısın. Ama bu daha iyi. İniyor çıkıyor ha. <laughs>
Ben merdiven istiyorum. Başka bir şey değil.
Demek yeni fikirlere karşısın. Tam bir eski kafalı.
Harika.
Alın.
Alın. Yanda.
Ah!
Bu böyle, bu tamam, evet.
Bu kez çalıştı mı?
Aa!
Hadi yanıma gelin. Bu çok daha iyi. Bu yaylı bir saat. Bakın mekanizması bu. Beğendiniz mi? Aa, tanrım.
Kaçın, dağılacak.
Aa, kaçın. Aa,
Kaçın.
Aa, kaç. Aa, neden böyle oldu?
Pencereden dışarı atmak yeterli.
Bu kez buldum sanırım. Aa, muhteşem. Gerçekten güzel olmuş. Kesinlikle öyle. Şimdi küçük bir şeyle bu harf karakterini bir kağıda basacağız ve aynı karakteri çoğaltacağız. Sonuç harika olacak. Evet, pekala bakalım. Artık kitapları elle kopya etmeye gerek kalmayacak.
Hmm.
Çok güzel.
İyi bir fikirdi. Evet.
İyi akşamlar dostlarım.
Hoş geldin yolcu.
Size üzücü bir haberim var dostlarım. Jeanne d'Arc Rouen'da yakılarak öldürüldü.
Yüzyıl savaşları elbet bir gün bitecekti. Ama hangi şartlarda? Paris'te yirmi dört bin terk edilmiş hane vardır. Limoges'da ise sadece beş kişi oturur. Her yeri savaşlardan ve vebadan geri kalanları eşeleyen kurtlar sarmıştır. bin dört yüz elli üçte Gutenberg matbaada ilk İncil'i basar. Ve aynı yıl İstanbul, Justinianus kuleleri Türklere direnemeyecektir. Bizanslı sanatçılar İtalya'ya kaçacak ve Rönesans'ı başlatacaklardır. Floransa yakınlarındaki Vinci'de dünyaya gelen Leonardo adında bir bebek dünyaya ilginç bir gözle bakacaktır.